Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gene kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Zira arkadaşlar gördüğünüz gibi diye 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 en sonunda boğayı piyasaya getirmiş bulunuyoruz. Bu saatten sonra önümüzün çok çok açık olduğunu düşünüyorum. Özellikle bugünkü kapanışlar çok çok önemli olacak arkadaşlar bizim için. Muhtemelen kendi kişisel görüşüm yılbaşına kadar bizi güzel bir rally'nin beklediğini düşünüyorum. Zaten arkadaşlar bildiğiniz gibi 3-4 videodur bu olayı bekliyoruz. Sürekli bunu konuşuyoruz. En sonunda geldi. Şimdi sizlere teker teker Bitcoin, altcoin, dolar endeksi ve dominansa bakarak güzel bir analiz yapmayı planlıyorum. Zira arkadaşlar gördüğünüz gibi dolar endeksimiz de 90.500'ün altına kırdı. Günlükteki uyumsuzluğu bozdu ve hemen ardından çok ciddi yükselişler gelmeye başladı. Bunların sebeplerini ve beklentilerimizi çok uzun zamandır konuşuyoruz zaten sizlerle. Bugün işten çıkar çıkmaz hemen bilgisayarın başına koştum. Zira ben de oldukça heyecanlıyım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi uzun zamandır beklediğimiz bir olay. Onun dışında kapalı grupta paylaşımlar yapıyordum. Yani dediğim gibi orada tweet tarzında paylaşımlar yaptığım için arkadaşlar biraz daha kolay oluyor. Çünkü videoyu çekmek, yüklemek, montajı vesaire falan ciddi manada zaman alan şeyler. Onun dışında o gruplara da gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'e başlayacak olursak analizimize. Beklediğimiz şu tarihi zirve 19.800 noktası arkadaşlar hacimli bir mumla kırıldı. Şimdi hacimli bir mumla kırılması çok çok önemli benim gözümde. Bu arkadaşlar bu kırılımın ne kadar gerçek olduğunu gösteriyor aslında bize. Şimdi burada şöyle bir olay olacak arkadaşlar. Eğer ki biz burada küçük küçük mumlarla burayı kırsaydık bunun bir fake out olabileceğinden şüphelenebilirdik. Ama buranın hacimli bir mumla kırılması benim gözümde bunun ne kadar gerçek olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Dediğim gibi bugünkü kapanışlar çok çok önemli. Ama ben kırılımın gerçekleştiğini düşünüyorum şu an için. Burada arkadaşlar biz bu mumu kapattıktan sonra bildiğiniz gibi tekrardan dönüp bir kırdığımız yeri deyip onay almak isteyebiliriz. Bu noktaya baktığımız zaman kırılım nerede geldi? 19.700-19.800 noktasından geldi arkadaşlar. Kırılım geldikten sonra geri çekilmeleri bakın tüm algoritmalar, yatırımcılar toplar arkadaşlar. Burada bu kırılım geldikten sonra dediğim gibi geri çekilmeler buradaki yeri test etmek ister de kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar alım fırsatı olacaktır. Günlük bazda şu anda incelediğimiz zaman bakın burada RSI daha aşırı alım bölgesine geçmedi. Burada aşırı alım bölgesine geçtikçe arkadaşlar fiyat ekstra sertleşecek. Özellikle ve özellikle biz eğer ki burada yaptığımız gibi Bitcoin 10.000 dolardan 20.000 dolara giderken ki yaptığı gibi arkadaşlar aşırı alım bölgesine yerleşirsek çok çok zirvelere gideriz. Yani tahmin edemeyeceğiniz kadar arkadaşlar yükseliriz. O yüzden bunları takip edeceğiz. Ama şu anda benim gözümde arkadaşlar çok uzun zamandır söylüyorum zaten sizlere fırsatlar altcoin'lerde olduğunu düşünüyorum. Zira şu anda bakın bu gelen sert hareketle birlikte altcoin'ler ezilmedi. XRP'ye bakıyoruz %7'lik bir yükseliş. Ethereum'a bakıyoruz %5'lerde. Litecoin %8 yükselmiş.
Bunu daha öncesinde söylemiştim. Yani bir yukarıya doğru sert bir hareket gelirse bu yükseliş arkadaşlar Bitcoin önceliğinde olursa altcoin'lerde bu sefer 10.000 dolardan 20.000 dolara gittiğimiz gibi bir ezilme görmeyeceğiz. Yani altcoin'lerde minimum Bitcoin kadar yükselecek arkadaşlar. Ardından Bitcoin durduğunda altcoin'lerin daha fazla yükselmesini bekliyorum. Yani benim gözümde asıl fırsatlar arkadaşlar altcoin'lerde. Bunların sebebini size çok uzun zamandır anlatıyorum. Bugün de değineceğim zaten. Dediğim gibi günlükte şu an her şey gayet güzel. Burada daha aşırı alım bölgesine geçmedi. Bitcoin buraya geçtikten sonra alımlar ekstra sertleşeceğini düşünmekteyim. Buradan gelelim 4 saatlik baza. Çok uzun zamandır zaten sizlerle 4 saatlik bazı takip ediyoruz arkadaşlar. Dedim ki sizlere buradaki bulut kırıldıktan sonra bulutun üstünde kalmamız çok çok önemli. Bakın geri çekilmelerde bulutu kendimize destek yapıyoruz. Bulutun üstünde kapanışlar yaptıkça fiyat sürekli yukarıya gitmek istiyor. En sonunda arkadaşlar bulutun üstünde kalıcılık gösterdikten sonra gördüğünüz gibi beklediğimiz kırılımlar geldi şu an için. Günlük bazda olsun, 4 saatlik bazda olsun herhangi bir sıkıntı, uyumsuzluk vesaire falan söz konusu değil. Zaten haftalık baza baktığımız zaman da haftalık bazda arkadaşlar tam gaz al sinyalleri zaten devam ediyor. Uzun vade için hiçbir sıkıntı yok. Gelelim Ethereum'a, altcoin'lere arkadaşlar. Şimdi Ethereum'da bakın daha kırılım gelmedi. Neden kırılım gelmedi diyorum. Burada Bitcoin'de olduğu gibi arkadaşlar gördüğümüz en yüksek seviyeyi kırmadık şu anda. Bu seviye kaç? Benim gözümde burada kapanış yaptığımız yer 620 dolar bandı. Ethereum buranın üstünde kapanışlar yaptığı zaman Ethereum'da da kırılım gelmiş bulunacak arkadaşlar. Ondan sonra önümüz çok çok açık. Zira haftalık baza baktığımız zaman Ethereum adına arkadaşlar hedeflenme noktasını size şöyle söyleyeyim. 800 dolara kadar yolu var ilk etapta. Bakın şurada arada bir 700 doları gösterebilirim. Bakın şuradaki kırmızı mum. Ama arkadaşlar bunun 800 dolara kadar yolu var. Özellikle 620 dolar bandı günlükte gördüğümüz en yüksek noktanın üstünde bir kapanış yaptığımız zaman Ethereum'da bu kırılımı gerçekleştirmiş bulunacak. Oradan sonra hareketlerin ekstra sertleşmesini bekliyorum. Zira o saatten sonra da zaten RSI de arkadaşlar kendisini yavaştan aşırı alım bölgelerine atacaktır. Ve beklediğimiz o altcoin rallisi arkadaşlar gelecektir. Dediğim gibi şu an için Ethereum'da bu kırılım gelmiş durumda değil. Kırılımın geleceği nokta benim gözümde 620 dolar bandı. Burayı aynı Bitcoin'de olduğu gibi arkadaşlar hacimli bir mumla kırdığımız zaman önümüzün çok çok açık olduğunu düşünüyorum. Bunu şu anda takip edeceğiz. Benim kişisel görüşüm kırması yönünde. Zaten bu kişisel görüşlerimi çok uzun zamandır sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ethereum için şu anda durumlar bu şekilde. XRP'ye gelince, şimdi XRP ile alakalı kapalı grupta paylaşım yapmıştım. Bakın buradaki çizimler. Bu arkadaşlar dün için satalım mı diye yorumlar geliyordu. Baktığım zaman arkadaşlar burada gördüğüm zaten destek noktasında. Buradaki sıkıntı şu. XRP çok sert yükseldiği için destek ve direnç noktaları arasındaki mesafe çok çok açıldı. Şu anda bizim için ilk destek noktası 45 centlerde. Buradan yönünü yukarıya çevirmiş gözüküyor. XRP adına arkadaşlar burada 45 cent kaybedilirse aşağıda bir sonraki destek noktası 30 cent. Çünkü sert yükseldiği için dediğim gibi destek direnç noktalarının arası açıldı. Ama XRP de yükselecektir. Bu altcoin rallisini arkadaşlar nasibini alacaktır. Ama arkadaşlar benim gözümde patlama yapmamış coinler daha değerli. Potansiyeli yüksek coinler nerede arkadaşlar? Birincisi EOS olduğunu düşünüyorum. Neden? EOS'ta arkadaşlar daha yeni kırılımlar geliyor. Bakın 4 saat baza geçeceğim. 4 saat bazda kendisini bakın şurada uyumsuzluğun etkisiyle yükseliyor. İlk etapta bulutun altına takılıyor. İkincisinde arkadaşlar bulutun üst noktasına takılıyor. Ardından bulutu şu anda hacimli bir mumla kırmış gözüküyor arkadaşlar. Bu saatten sonra EOS'un ben diğer coinlere göre daha sert yükseleceğini düşünüyorum. Zira haftalık bazına baktığımız zaman daha arkadaşlar bu coin bulutun alt noktasında. Yukarıya doğru ilk etapta 4 dolarlar, bakın şurada gördüğünüz seviyeler kademeli olarak gelecektir. Ardından haftalık bazda da zaten kendisini bulutun üstüne attıkça arkadaşlar hareketler ekstra sertleşecektir. Şu anda gördüğüm 4 saat bazda bulutu hacimli bir mumla kırmış. Burada arkadaşlar bu kırılım geldikten sonra geri çekilmelerin hepsi alım fırsatıdır. Tekrardan dönüp kırılımı yaptığı yeri test etmek isteyebilir. Şu an için EOS'un ben potansiyelinin yüksek olduğunu düşünmekteyim. Onun dışında gelelim NEO'ya arkadaşlar. NEO'da bakın çok uzun zamandan beri kıramadığımız 4 saatlik bazda bulutun üst noktasını bugün itibariyle kıracağımızı düşünüyorum. Zira gördüğünüz gibi burada da yavaştan kendisini bulutun üst noktasında kapatmaya başlamış arkadaşlar. Özellikle ve özellikle burada şu nokta. Bakın birçok kez destek ve direnç olarak çalışan nokta. Baktığımız zaman kabaca 18 dolarlar. 18 dolarların kırılması da birlikte yukarıya doğru hareketlerin sertleşeceğini düşünüyorum. Zira 18 dolarlar zaten bizim günlük bazda arkadaşlar artık bulutumuzun üst noktasına denk geliyor. Buralar aşıldığı zaman, buralarda kapanışlar yaptığı zaman yukarı doğru hareketler ekstra sertleşecektir. Peki nereye kadar gidebilir? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. 21 dolarlardan daha önce bir satış yemişiz. Ama şöyle 25 dolarlara kadar yolu var. İlk etapta 25 dolarlar, bakın şuradaki satış yediğimiz nokta. Burası da kırıldığı zaman zaten haftalık bazda yani gideceğimiz noktaların haddi hesabı yok. Şu an için ilk etapta sizlere 25 dolar hedefini NEO adına verebilirim arkadaşlar. Buranın gelmesini önümüzdeki günlerde bekliyorum. Özellikle 4 saatlik bazdaki kırılımlar geldikten sonra NEO'da sert yükselişlerine başlayacaktır. Şu anda bakın Ethereum'a baktığım zaman 625 dolarlarda fiyatlanıyor. Ethereum'un 620 dolar üstünde özellikle günlük bir kapanış yapması bizim için çok çok önemli olacaktır. Her şey güzel gidiyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Bir de XTZ'ye değinim. XTZ'den de yukarı doğru potansiyelinin yüksek olduğunu düşünmekteyim arkadaşlar. Zira XTZ'nin de grafiğine baktığımız zaman 4 saatlik bazda daha yeni bulutun üstüne atıyor kendimizi. Bakın burada birçok kez deneyip deneyip kıramadığımız noktayı şu anda kırmış bulunuyoruz. Bulutun üstünde kapanışlar yapıyor. Bu saatten sonra XTZ de arkadaşlar hareketlerini sertleştirecektir. Öyle beklemekteyim. Zira çok değer kaybetti. Haftalık bazda da grafiği gayet güzel durmakta.
Şu an için gördüklerim bunlar arkadaşlar. Baktığımız zaman Bitcoin sert yükseliyor, dominans yükseliyor ama altcoin'lerde ezilme olmuyor. Zaten altcoin'ler arkadaşlar ezileceği kadar ezildi. Bildiğiniz gibi 10.000 dolardan 20.000 dolara giderken Bitcoin altcoin'leri ciddi manada ezdi. Bu saatten sonra böyle bir şey beklemiyoruz. Altcoin'ler de minimum Bitcoin kadar yükselecektir. Ardından arkadaşlar Bitcoin durduğu zaman altcoin'ler bir miktar daha yükselecektir. Şu an için beklentim bu şekilde. Zaten sizlerle birlikte günlük analiz paylaşmaktayım arkadaşlar. Şu an için gördüklerim bu şekilde. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.